Bir e, Cumhurbaşkanı'nın e, kullanmayı tercih ettiği helikopter, e, bunun eskiliği, işte bakımlarının e, muhtemelen eksik e, olması, yedek parça, evet kırk beş yıllık bir helikopter ve e, yedek parça bakımından da sorunlar varmış.
kırk beş yıllık.
Dışişleri Bakanı ile ve yine önde gelen dini liderlerden biriyle hı hı. hepsinin e, aynı helikoptere binmiş olması, kaza anında yaşananları otuz saniyelik kayıp, ne olduğu belli değil. İki helikopter havada e, kaybediyorlar, e, düştüğünü anlıyorlar ama ulaşılamıyor. E, tabii ki bir takım şaibeler var. Kazanın e, enkaza ulaşılamaması kazadan sonra, Akıncı İHA'dan e, Türkiye'den yardım istenmesi ve sonuçta hı hı.
Bir Akıncı İHA'nın var.
hepimiz biliyoruz e, Akıncı İHA e, tespit etti. Sonrası da gerçekten enteresan yani, çünkü alelade bir kaza değil, bir cumhurbaşkanının konusu olduğu bir kaza. Olay yerine e, baktığımızda e, yani çevrelenmesi gerekirken, çünkü deliller toplanacak, bir gerçekten bir kaza mı bir suikast mı bunun ortaya konması gerekiyor.
Kara kutu henüz ortaya çıkmadı.
Kara kutu var mı yok mu onu bile bilmiyoruz. Yani bir kayıt cihazının olup olmadığı çıkmadı değil mi Pınar Hanım ortaya? Ben duymadım.
Yok, çıkmadı.
Siz de duymadınız.
Evet, duymadım.
E, zaten bilgi verilmiyor. Yani İran o kadar kapalı bir devlet ki dışarıya bilgi aktarımı da e, yok.
Evet, doğru.
E, ve görüyoruz ki biz bu kazanın gerçekten bir suikast mi yoksa hakikaten bir kaza mı olduğu konusunda delillerin bundan sonra toplanması çok mümkün değil gibi duruyor. Çünkü kaza mahallinde yeterli önlemler de buna ilişkin alınmadı.
Evet.
Şimdi bunlar e, bir yanda dursun. Hı hı. E, diğer taraftan gelelim e, İran devletinin bu e, kazanın olduğu andan itibaren yürüttüğü, yani bu e, olağanüstü durumu nasıl yürüttüğü, nasıl bir e, şey kırmızı alarm durumu e, izlediği birbiriyle çok çelişkili açıklamalar yapıldı biliyorsunuz. Muhtemelen o anın paniğiyle de e, yani e, dini liderin e, yaptığı e, açıklama, devlet işleri yürümeye devam edecek. Hani sanki o anda öldüğünden haberi oldu da reisinin birdenbire devletin işleri yürümeye devam edecek diye bir açıklama e, yapıldı.
Evet.
E, ve sonrasında da yine dışarıya hiçbir e, bilgi verilmiyor. Görüntüler paylaşıldı. Bu arada görüntülerin paylaşılmış olması konusunda da eleştiriler var. Yani bu primitif görüntüler, çok primitif arama görüntüleri. Çünkü yani bir devlet başkanının helikopterinin aranması değil o sanki.
Evet.
E, bu görüntüler uluslararası e, alana, uluslararası kamuoyuna, basına servis edilmeli miydi, edilmemeli miydi? Bu da çok tartışma konusu oldu. E, ama bir şekilde artık elden çıkmış oldu. Şimdi dolayısıyla kaza mı, suikast mı? Şunu bu, e, bilmiyoruz şu anda. Ben bilebileceğimizden de emin değilim. Çünkü bana göre eğer bu olayın bir e, suikast olduğu ortaya çıkarsa Ee, İran devletinin eğer ki suikast olduğuna ilişkin deliller çok aleni bir şekilde, yani kamuoyuna yansıyacak bir şekilde ortaya çıkmadıkça ben e, uluslararası alanda paylaşacağını düşünmüyorum.
Peki bu kimin işine yarar eğer bir suikastse?
E, şimdi ben baktığımda hı hı,
Şimdi İsrail konuşuluyor, A B D konuşuluyor ama İsrail'in özellikle böyle bir suikasti yapmasında Azerbaycan topraklarını tercih etmesi ve yine sadece reisinin ölümü değil, yanındaki ekibin de ölmesindeki e, detaylardan dolayı İsrail bunu neden yapmaz sorusu da geliyor akıllara.
hı hı, hı hı, hı. Şimdi İsrail'de önce bir e, İran İsrail'e karşı yapmış olduğu o son e, saldırının bir misillemesi bekleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gözler İsrail ve Amerika'ya çevrildi o anlamda, doğru.
Evet.
E, ancak şimdi olmuş, evet, zaten o nedenle yedek parça sıkıntısı var.
Uçağın bu arada A B D menşeli olduğunu da söyleyeyim. Hı, şey, helikopteri düzeltiyorum. Evet. Hı hı hı.
Uygulanan ambargo nedeniyle e, yedek parçaları yenilemiyor, yani uçak da yenilenemiyor.
Evet.
Şimdi İsrail'in yapmış olduğu e, senaryoda bence bunu ancak bir misilleme olarak yapmıştır.
Hı.
Yani o drone saldırısına bir misilleme olabilir. Çünkü e, sonuçta ne fayda e, doğar reisinin e, hayatını kaybetmesinden?
Evet.
Şimdi orada bence birazcık İran devletinin yapısına bakmamız gerekiyor. Yani yetmiş dokuzdan sonra e, yeni rejimde, yeni anayasa, rejimin değişmesinden sonra e, ne oldu? Bir İslam devletine e, dönüştü.
Hı hı.
Yani e, İslami kurallarla yönetilen bir devlet, son derece kapalı bir yapısı var dışarıya karşı ve e, öyle bir anayasası var ki devlet yapısı son derece girift.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak bu girift yapının içerisinde yani bir dini lider var, devlet başkanı var, cumhurbaşkanı, meclis var, e, Anayasa Koruma Konseyi var, başka konseyler var.
Evet. Evet, evet. Ve hepsinin aynı helikopterde olması da aslında hiç...
E, yok onlar onlar değil, yani bir Dışişleri Bakanı, e, Cumhurbaşkanı ve bir de dini lider, ama asıl dini lider değil tabii ki.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii.
E, şimdi bu girift yapı içerisinde aslında baktığımızda İran'ın dış politikası hakkında bence asıl söz sahibi olan kişi ülkenin dini lideri. Yani Cumhurbaşkanı olarak görmüyorum ben bunu. Çünkü e, dini lidere bir kere asker bağlı. Yani dini lider savaşa karar verebiliyor, barışa karar verebiliyor. Polis yine doğrudan dini lidere bağlı. Yargı dini lidere bağlı çünkü yargının başkanını İran'da doğrudan dini lider atıyor. Dolayısıyla ben e, reisinin değişmesi, şimdi bir de dönelim bakalım reisinin son e, seçildiği ismi. Önceki seçimi reisi kaybetmişti rakibine karşı. Son seçimde biraz e, seçim mühendisliği yürütülerek kazandı zaten reisi seçimi. E, ve ne oldu? Muhafazakarlar ön plana çıkırdı, çıktı. E, muhafazakar bir cumhurbaşkanı, uzlaşmacı bir cumhurbaşkanı değil, müzakereye açık değil. Ben şimdi bu konjonktürde bakalım İran'da e, belli değil. Suikastse de bu açıklanmıyor ama İran'ın psikolojisinde ben gelecek olan, seçilecek olan cumhurbaşkanının da mutlaka muhafazakar bir cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum.